Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir sürü deneme yaparak gördüğünüz gibi bu havai fişek şeyini yaptım. Bakalım işe yarayacak mı? Bunu denemedim. Patlamasın diye. Hadi bakalım. Allah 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 Allah. Evet, havai fişek, bildiğin havai fişek. Arkadaşlar böyle yapabilirsiniz. Ama yapımını göstereceğim şimdi size. Başka bir yere gidelim. Şimdi istediğiniz bir odunu alıyorsunuz. Sonra yukarı taşıyorsunuz. Ya da istediğiniz elmas falan. Merdiveni koyabilirsiniz arkadaşlar. Ben merdiven koymuyorum. Şimdi buraya şeyimizi alıyoruz. Şeyimizi alıyoruz. Dispenser. Böyle koyuyoruz. İçine TNT'leri dolduruyorsunuz. Şuraya lever'ı koyuyorsunuz. Çakmak koymanıza gerek yok arkadaşlar. Havai fişek olabilir. Yani olmaya da bilir, olabilir. Olabilir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oldu. Buraya da hiç zarar vermedi neredeyse. Yani hiç zarar vermedi. O zaman arkadaşlar bu videoya ne yapacağız? Tabii ki de like ve abone olacağız. Arkadaşlar ben bu videoyu sizin için çektiğim için bana like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Çık. Çık. Uçuyorum. Nerede ya? Dur. Yine aynı yere mi gideceğiz? Kafama düşüyor. Aa! Arkadaşlar Ender Dragon'u kafası da burada. Yumurtası da burada. Monster. Bunu böyle koyarız. Bunu içine koyamıyoruz ya. Bunu nasıl yapacağız? Allah. Psst. Yakacağım. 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 Nerede lan? Yakacağım. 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 Ağacı yakıyorum. <laughs> Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Görüşürüz.